Bugünkü konumuz panoramik fotoğraf makineleri. Eğer 120, 180 hatta 360 derece fotoğraf çekebilen makineleri merak ediyorsanız bu video tam size göre. Ayrıca videonun sonunda küçük bir anonsum olacak, o yüzden sonuna kadar izlemenizi öneririm. Selam, ben Nural, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine bir analog fotoğrafçılık videosuyla karşınızdayım. Ve bugünkü videoda farklı panoramik fotoğraf makinelerinden bahsedeceğim. Aslında piyasada farklı markaların ürettiği, farklı açılarda çekim yapabilen birçok panoramik fotoğraf makinesi var. Panoramik fotoğraftan kastımız normal alışkın olduğumuz dikdörtgenden ziyade biraz daha uzun fotoğraf var. Bunları çekmenin iki farklı yöntemi var. Bir tanesi çok daha basit, alttan üstten kırparak çekmek. Örneğin daha önce bir iki videoda paylaşmıştım. Şöyle plastik bir fotoğraf makinem var ve bu panoramik fotoğraflar çekebiliyor. Bunu nasıl yapıyor? Normal, kompakt, hiçbir ayarı olmayan bir makine ve 36 pozluk 35 mm film taktığınızda 36 tane dikdörtgen fotoğraf elde ediyorsunuz. Ama üzerinde şurada bir P ayarı var. Bu ayarı açtığımda şuradan alttan üstten alanı biraz kırpıyor. Ve böylelikle 36 tane normal dikdörtgen fotoğraf yerine 36 tane kırpılmış fotoğraf elde ediyorum. Bu tarz bir makineyle çekim yaptığınızda ve bunu dışarıda bir yerde tarattığınızda ya da bastırdığınızda normal taranıyor ama alttan üstten boşluk kalıyor. Çünkü otomatik cihazlar bunların farklı bir tarzda çekim yaptığını algılayamıyorlar. Ki bence de hani bununla panoramik çekeceğime normal çeker, sonra bilgisayarda kendim istiyorsam croplarım ya da kırparım alttan üstten. Peki gerçek panoramik fotoğraf makineleri nasıl çalışıyor? Bugün kendi kullandığım 3 farklı makineden örnek verip bu soruyu cevaplayacağım. Birinci olarak 360 derece en geniş açıyla çekim yapan makinelerden bahsederek başlayacağım. Genelde 360 derece çekim yapabilen 35 mm analog makineler üst tarafındaki mekanizması dönen modeller oluyor. Benim elimde Lomography'nin Spinner 360'ı var. Piyasadaki tek 360 derece model bu değil. İnternetten arattığımda 35 mm film kullanan Globiscope ya da Globuscope diye bir marka daha buldum. Adını yanlış telaffuz ediyor olabilirim. O yüzden açıklamalar kısmına linkini ekleyeceğim. Ama teknik olarak birbirlerine çok yakınlar. Bu sanırım benim hayatımda kullandığım en kolay fotoğraf makinesi. Tamamen yaptığınız bu. Mekanizması gereği içerisinde Şunları çıkaralım. Şurası sürekli açık ve siz burayı çevirdiğinizde dönerek pozlama yapıyor ve 360 derece fotoğraflar elde ediyorsunuz. Biraz daha kısa tutmak da mümkün ama hani tamamen bıraktığınızda 1,5 tur gibi bir şey atıyor. 36 pozluk filme maalesef sadece 7 ya da 8 fotoğraf gibi bir şey çekiyorsunuz. Ya da hani maalesef doğru bir tercih olmayabilir çünkü filmin tamamını pozluyorsunuz. Filmden hiçbir şey kaybetmiyorsunuz. Ama hani 36 pozluk filme 36 fotoğraf elde etmemiş oluyorsunuz. Yine de çok keyifli çünkü ben bunu kullanırken çok mutlu oluyorum. Her çektiğim fotoğrafın içinde genelde kendim de varım. Eğer özellikle şöyle daha üstten tutmuyorsam ya da daha alttan tutmuyorsam şöyle yüz hizasında tuttuğunuz her fotoğrafın içerisinde kendiniz de çıkıyorsunuz. Şimdi spinner'la çektiğim en sevdiğim fotoğraflara bakalım. Onun dışında ikinci bir seçenek 120 derece fotoğraf çekebilen makineler. Mesela Widelux, Horizon ya da Rus Horizon gibi farklı markalar var burada da. Ben Rus Horizon'ların lomography elinden geçmiş bir modelini kullanıyorum yine. Horizon Perfect. Bunda ön mekanizması dönerek çekim yapıyor. Yani aslında yine filmi kaydırmış oluyorsunuz içeride birazcık. Çünkü şu an açıp gösteremiyorum. İçerisinde film var ama filmi taktığınız yer bombeli. Sanki şuradaki açının aynısı içeride ayna yansıması varmış gibi. O yüzden de daha farklı bir açıyla çekiyorsunuz. Pek çok geniş açılı lensteki o köşelerdeki kayma bunda olmuyor. Bununla 24 poz kadar çekiyorsunuz. Şöyle bir sonuç veriyor. Şu an bir dakika. Yavaş ayarını alacağım ve inşallah sabit durarak çekebileceğim. Bu şekilde dönerek filmi pozluyor ön tarafı. Bu yavaş ayarıydı. Dışarıda açık mekanda çekim yaparken hızlı ayarını da kullanabiliyorum. Bununla da yine çok sevdiğim örnek fotoğraflarım var. Şimdi gelin onlara bakalım. Bahsetmek istediğim Son panoramik fotoğraf makinesi ise Sprocket Rocket. Bu biraz daha normal bir makine. Yani spinner ya da o tarz makinelerdeki gibi 360 derece üstü dönmüyor. Ya da biraz önce gösterdiğim Horizon'daki gibi ön mekanizması dönmüyor. Tamamen aslında içinin pozlama alanı geniş olduğu için daha panoramik fotoğraflar çekiyor. Birazcık ilk gösterdiğim cazın yaptığına yakınmış. Yani o alttan üstten kırpıyordu. Bunda da iki poz uzunluğunda bir alanınız var. 180 derece gibi bir şey çekiyorsunuz. Biraz önce Horizon köşelerde böyle bir bombe yapmıyor demiştim. Bu birazcık onu yapıyor çünkü geniş açılı lens var üzerinde. Ama yine bununla çektiğim örnekleri de ben şahsen çok seviyorum. Çünkü filmin şeritlerinde pozladığım örnekler. Çoklu pozlama yapabiliyorum diğerlerinden farklı olarak. Uzun pozlama yapabiliyorum. Bunlar hep benim yapmaktan keyif aldığım şeyler olduğu için sık kullandığım makinelerimden bir tanesi. Şimdi bununla çektiğim örnek fotoğrafları da sizinle paylaşacağım. Sonrasında da en başta bahsettiğim küçük sürprizimi açıklayacağım. Tabii ki piyasadaki tek panoramik makineler bunlar değil. Biraz önce her birinden bahsederken onlara yakın modelleri de söylemiştim. Onun dışında mesela Hasselblad'ın Xpan'ı en popüler modellerden biridir. Ya da Horizon'ın yine farklı çeşitleri de var. Bugünkü sürprizim de birazcık bununla ilgili. Yakın zamanda 10.000 aboneye ulaştım. Öncelikle abone olan, bildirimlerini açan, videoları izleyen, beğenen, yorum yapan herkese tek tek teşekkür ederim. 10.000 aboneye ulaştığımda küçük bir çekiliş yapacağımı söylemiştim. İşte sıra geldi onun duyurusuna. Açıklamalar kısmına tüm detayları yazacağım. Ama çekiliş için Instagram hesabıma gitmeniz gerekiyor. Instagram hesabım nural_idr. Linkini açıklamalara ekliyorum. Oradan ulaşabilirsiniz. Orada paylaştığım son fotoğrafın altına yorum yapıp arkadaşlarınızı etiketleyerek çekilişe katılabilirsiniz. Sonucunda da Spinner 360'tan bir kişiye vereceğim. Bir de Horizon'ın kompakt modeli var. Çoklu pozlama da yapabilen. Ondan yine bir kişiye vereceğim. Çekilişe katılan herkese şimdiden bol şans dilerim. Umarım bugün anlattıklarımdan keyif almışsınızdır. Bu tarz videoları seviyorsanız ve henüz yapmadıysanız hemen kanalıma abone olup bildirimleri açmanızı öneririm. Ayrıca bugün bahsettiğim makinelerin herhangi biriyle ilgili sorunuz varsa her zaman aşağı yorumlar kısmına yazabilirsiniz. En kısa sürede cevaplamaya çalışırım. Umarım önümüzdeki haftanın videosunda tekrar görüşürüz. Hoşça kalın. 10.000, 10.000, 10.000, 10.000, 10.000, 10.000, 10.000, 10.000, 10.000, 10.000. Umarım 100.000 takipçiyi de görmek kısmet olur.